İnsan bir haber verir ama nerede? Neredesin kızım sen?
Hafize?
Ay sen miydin Kamil?
Aslı gelmedi mi daha?
Ben çıkarken evdeydi. Nesibe Hanım'a kadar gittim. Bir yarım saat oturdum geldim. Ev kapı duvar. Işıkları da açık bırakmış.
Merak etme, arkadaşlarına gitmiştir, gelir birazdan.
E öyle de arıyorum açmıyor, merak ettim.
Ya ilişme kıza, erken nasıl olsa gelir birazdan.
Gelsin de soracağım ben ona.
Tamam tamam sorarsın. Onu bırak da söyle bana, bu ezogelin çorbasına pirinç konuyor muydu?
Ne? <laughs> O nereden çıktı şimdi?
Ya Hafize ocağın başındayım, bir şeyler yapayım dedim ama pek tutmadı galiba. Söylesene.
Bulgur var mı bulgur? Bak bakayım.
He tamam. Tamam var.
Annene mesaj yazalım. Kadıncağız tedirgin olmasın değil mi? Bayağı merak etmiştir seni. Sen ders çalışmaya gitmiş ol mesela. Kim vardı sizin sınıfta? Seda. Evet. Sen Seda'ya ders çalışmaya gitmiş ol.
Hah, sonunda aklına geldik hanımefendinin.
Neyse ablacığım sonra görüşürüz.
Abla mı?
Yani hani abla derken öyle teyze, yenge gibi falan. Lafın gelişi ya.
Tamam anladım. Kasmana gerek yok.
Ne yaptınız, konuştunuz mu?
Abi iyi geceler, sonra konuşuruz.
Güven.
Hadi çıkalım artık.
Ne konuştunuz Güven'le?
Hiç.
Nasıl hiç? Kardeşsiniz siz.
Benim kardeşim yok, tamam mı? Bugüne kadar yoktu, bundan sonra da olmayacak.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar, Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar.
Mine abla. Pardon Mineciğim. Umarım çok mutlu olursunuz.
Sağ ol, darısı başına.
Sağ ol. Bir saniye, aklımdaydı gene unuttum. Şöyle geçin, resminizi çekeceğim.
Çok yakıştılar birbirlerine.
Ya.
Acıktım.
Efendim? Acıktım.
Sen yaz oraya otuz sekiz kırk bir.
Tamam, ben seni çaldırırım.
Mineciğim, anneni mutfağa götür istersen.
Niye, ne oldu?
Acıkmış, öyle söyledi kendisi.
Anne ne oldu?
Acıktım.
Anneciğim gel ben seni mutfağa götüreyim.
Mineciğim. Yarın anneni bir doktora götürseniz iyi olur. İyi değil kendisi.
Anneciğim, hadi biz gidelim artık. Sen bir şey söyleme, ben konuşurum onunla, tamam mı?
Aa, gidiyorlar Osman Bey.
Biz gidelim artık.
Evet. Allah'a ısmarladık. Allah tamamını erdirsin.
Allah'a ısmarladık Osman Bey.
İçimde bir şey var bu akşam.
Mineciğim.
Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Bak şimdi de kim arıyor? Hani senin için hastanede kurşunların önüne atlayan bir çocuk vardı ya. Hani benim odaya girip ölüm raporunu çalan çocuk. Bravo. Güven.
Güven gelecek.
Ah be mavi göz, uyumanın sırası mı şimdi?
Su içer misiniz?
Yok canım, sağ ol. Anne ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç. Ben bir şey yapmıyorum. Görmedin mi Mine'nin annesini?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.